Merhaba arkadaşlar, bugünkü menümüzde muzlu pudingli kek. Hiç yaptınız mı bilmiyorum ama çok değişik, çok mükemmel bir kek oluyor. üç adet yumurta, bir su bardağından iki parmak eksik şeker, bir su bardağın süt, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir paket muzlu puding, bir adet kabartma tozu, yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar un koyacağım. Yapılışına geçelim. Şimdi yumurtamızdan şekerimizi iki parmak biraz fazla olmuş. Bardağım da büyük. Kusura bakmayın, birazcık sesli olacağı için şimdiden özür dilerim. Şu an sıvı yağımı ekliyorum. Sütümü ekledim. Şu an pudingimi ekleyeceğim. Toz halinde ekleyeceğim pişirmeden. Çok güzel oluyor. Dilerseniz bunu siz çilekli pudingle veya da çikolatalı pudingle de yapabilirsiniz. Ben vanilya kullanmayacağım. Ama isterseniz vanilya da kullanabilirsiniz ama muzun ayrıyetten e, güzel bir şey olduğu için, kokusu olduğu için o yüzden ben vanilya kullanmayacağım. Getirdim ama vazgeçtim, kullanmayacağım. Şöyle kapatalım. Çünkü bir paket kabartma tozum. Burada iki buçuk su bardağı unum var. Birazını bir koyalım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Ben kek kalıplarına koyacağım arkadaşlar. Çünkü kızımın okuluna koyacağım için. Ama siz de dilerseniz yağlayıp unlayıp o şekilde kalıbınıza da koyabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle bir şeyleri de koyabiliriz. Birazcık zaman alacak ama yapacağımız bir şey yok. Kaşıkla biraz zor olduğu için şöyle Arkadaşlar eğer kek kalıp, yani böyle kalıplarınız varsa, büyükse iki buçuk üçe yakın yemek kaşığı koyabilirsiniz. Küçükse de bir iki yemek kaşığı. Arkadaşlar ben böyle süsledim. Dilerseniz siz hiçbir şey de koymadan da şey yapabilirsiniz. Benim kızım bu şekilde sevdiği için ben damla çikolatası ve pasta süsü koydum. Ama siz dilerseniz boş, sade de çok lezzetli oluyor. Çünkü içinde muzlu bir puding var. Dediğim gibi çikolatalı puding de yapabilirsiniz. Çilekli puding de yapabilirsiniz. Böğürtlenli de yapabilirsiniz. Ben bir arada böğürtlenli yapmıştım. O da çok güzel oluyor. Şimdi fırına vereceğiz. Zaten fırınım benim sıcaktı. O yüzden şimdiden koydum. Ve ikinci tepsim bu şekilde. Evet arkadaşlar, kekimiz de buraya kadar pişti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.